Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Zaten beni biliyorsunuz. <clears throat> Bugün beraber P U B G oynayacağız. Arkadaşlar, bugün beraber iki maç atacağız. Bir bu büyük e, arena yapacağız e, Otori'de. Sonra klasik'e gireceğiz. Sonra bunlara gireceğiz falan. Arkadaşlar iki maç yapacağız. Hadi bakalım girelim şu maça. Oo. Arkadaşlar bu arada benim P U B G hesabım büyük, büyüktü aslında, çok iyi hesaptım. Ama ben sildim. Hatta iki hesabım vardı. Hepsi güzeldi ama yeni yüklediğim için biraz kötüyüm. Allah Allah lan ha. Daha başlamadı arkadaşlar. Bana istek atmak isteyenler atabilir. Yani. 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 Oynayabilirsiniz. Görebilirsiniz. Adım Poyraz sıfır yedi iki W.
Team match, let's go.
Hepsi de küçük harf arkadaşlar.
The base will be activated in five seconds.
Hmm. Şimdi başlıyorum. Allah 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 Allah.
Please get ready. Base B has been activated.
Bizdenmiş tamam. Aha şuradakiler bizden değil. Şu biraz kırmızı olanlar.
The blue team has occupied base B.
Oo. Eşya. Aha şurası. Şurada bak lan, çık önümden.
Cover me!
Of. Oh, İntikama baksana ne yapıyorum. Şov şov yapıyorum. Oh my god. Resmen oh my god. Kanka dur kanka. İki leş aldım. Ben bunda birinci oldum.
A weapon crate has been activated.
Oo! Hayır. Vuramadım ya. Önümdeydin. Şimdi gidiyorum. Burada şuraya biraz daha yakın yapıyorum. Hadi lan. Ha, daha yakın evet. Burada birinci olacağım ya. Hadi lan nerede bana? Neredesiniz ya? Arkadaşlar ben bunu çok iyiyim. Bayağı kill alıyorum. Tövbe ne yaptın lan? Ha?
Dead!
Sen ne ayaksın? Allah!
Nice shot!
Of! Oğlum ben deli miyim? Pompalı buldum.
Reloading!
Sen bak. Gelin lan. Gelin lan. Hadi gel. Yok mu böyle? Bana yanmak. Of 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 of. Kim bomba attı lan? Lan sen mi attın? Ha vallahi. Oğlum vuramadım bile. Ne ayaksınız siz? Neyse gel lan başla. Ya bombam düşmüş. Hayır. Alamıyorum. Beni öldürecek beni.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Vuramadım. Abi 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 abi. Of yeter lan. Vurmayın. Eğilse miydim acaba orada lan? Eğilsem belki kurtulurdum. Orada salaklık geldi. Neyse bir şey olmaz. Bunlar daha üç lan üç. Gideyim ben bu oyunu güzel oynarım ha. Bayağı kill alırım da bir de heyecanlanıyorum. Hayır abi. Ya killerimiz çalınca sinirleniyorum. Neyse. Bunlar mı lan buraya? Abi yok mu kimse? Aha. Ver lan bana onun canı.
Cover me!
The blue team will soon take over a base.
Allah. Çıkamadım lan. Gel lan buraya. Canım bir. Beni öldürmeden bir yere gitme. Aha bu güzel.
The blue team has taken a base successfully. Base A has been activated.
Yaklaşma lan. Lan. Lan artık öl lan oğlum.
The red team has occupied base A.
Bir saattir peşindeyim. Nasıl ölmez? Abi ya arkadaşlar videoda hep birinci çok güzel killer alırdım ama şimdi alamıyorum. Neyse hayır. Hep bunun yirmi beş kilo alıyordum ya. Cidden ya valla. Allah bu arada biz yanlış. Aha.
A weapon crate has been activated.
Selamünaleyküm. Lan ha, öldü tamam. Abi ya. Şansa bir gel. Oğlum bunlar nasıl şanslı? Bizimkiler ne yapıyor? Oralar koruyor. Ben de, ben de oraya gidiyorum. Bizimki öldürmüş. Tamam biz onu öldürdük. Başardım. Arkadaşlar bu arada daha çok oyun videoları istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Oha burada kaç kişi var lan? Tövbe tövbe.
Enemies ahead.
Oğlum ya tövbe estağfurullah. Çıldıracağım. Gel lan buraya. Gel bakayım, dur burada yine birisi var. Ya nereye gittiniz ya? Olabilir. Ya abi buradaydı az önce. Ya abi. Bombanın yanında patladı. Neyse. Hadi gelin lan. Bakayım adam yok ya. Ya abi bu nedir ya? Ha? Az sniper'dan vuruyor. Neyse. Lan. Ha kork buradan zıplanıyor mu lan? Zıplanmıyor. Gel gel sen daha da bekliyorum.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Tamam konuşma konuşma kızım konuşma. Konuşma lan. Oha. Sus. Oo selamünaleyküm.
The blue team will soon take over a base.
Anana. Allah Allah. Eli. Eğil lan.
Allah!
Kill. Reloading.
Oh. Oh! Ne oluyor ya? Abicim. Belki birinci olurum ha. Bizimkiler çok kill almadılar. Bilmiyorum. Oğlum bizimki var ya. Onları kes. Bence birinci olacak. Gelin lan buraya. Allah. Ne oluyor lan? Lan kardeşim ne haber?
Nice shot.
Hafızım ben. Ya
Blue
The blue
şimdi
team victory.
team has taken a base successfully.
bitirdi. Oğlum ya keyif alamadım ya. Keyif alamadım ya. Adam birinci oldu ya. on altı leş almış. Ben ondan çok leş alırdım da ya. Heyecanlandım çok oyunda. Kaçıncı almışım lan? Aa, ben ikinci almışım. Neyse devam et. Ha bak ben ikinci almışım. Neyse o da iyidir. altı kill almışım. Diğeri beş, diğeri sıfır. O sıfır kill alınır mı? Hiç almamış ki resmen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Allah heyecanlı. Tamamdır. Aa, şimdi şuraya giriyorum. Dur lan dur. Tamam. Bir kendiye mi gitsem? Hadi bir kendine maç atalım. Arkadaşlar yani benim karakterim öyle. Yani bana ne derler. Böyle işte. Kafamda top var. Güzel karakterim. Oh şimdi arkadaşlar. <clears throat> Fortnite'ım da var benim. Fortnite'de oynuyorum. Arkadaşlar bana lan bu ne? Çok ses geliyor ya. Arkadaşlar. Oyun sesini kısayım en iyisi. Bir şarkı çalıyor Allah. Arkadaşlar <clears throat> bu arada hmm, e, yorumlardan yazın P U B G mi oynuyor? Aa, hep elma vardı elimde, artık kartopu var lan sanki. Oo kaçtı lan hep. Bunlar niye hepsi çıplak? Tövbe estağfurullah. Anlamadım ki ben. Oğlum bir git ya. Üf, sansür koyacağım ha. Aa, ne yapıyorsun lan? Ah, ah. Gel lan buraya gel. Gel. Yaman gibi yapacağım. Gel lan buraya gel. Gel. <laughs> Tabi tabi tabi. Yaman ne yapıyor bak şimdi. Gel buraya gel gel. <laughs> Oo, güzel bir yer bilmem. Kimseyi takip etmem ben lan. Hayır etme. Ömer ya. Reyem kim ya? Ömer Reymen. Ömer Reymen mi? O kim lan?
Ömer Reymen bana takip ediyormuş. Ömer tamam ya. Hayır git be. Oğlum bir dur lan. Atlayacağım ben ya. Ben bir saatte bunları mı takip ediyorum? Ya dur şuraya atlayacağım ben. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım çünkü herkes ses yapıyor. O yüzden ay kıstım yani bu oyunun sesini. Çünkü herkes ses yapıyor. Tamam kardeşim. <clears throat> Herkes buraya mı indi lan? Ya ciddi misin? Burayı ben toplayacaktım ya. Abi ben nereye insem herkes buraya iniyor. Ya cidden ya. Abi ben nereye insem herkes buraya iniyor. Vallahi hep oyunda da böyle oluyor ya. Çıldıracağım. Siz neye geliyorsunuz buraya? Hakikaten ben oyunlarda çok sinirliyim. Oha adamlar da geldi. Abi buraya ben bir şey toplamaya geldim. Bir sürü adam geldi lan. Bu nedir arkadaş? Ben böyle şeyleri sevmem. Şimdi hepiniz öleceksiniz. Arkadaşlarım hariç. Oo nasıl tak attım lan öyle. Hop şu çelek geri alalım. La, tabanca mı çıktı çıka çıka. Şu benzine gerek yok. Oo Uzi çıktı. Lan oğlum ver lan. Oğlum bunu ben alacaktım lan. Ben ben ben. Uzim var. Tabancayı bırak ya. Uzim var lan. Uzi miydi lan bu? Neyse bırak ya. Şimdi oğlum ver şu mermileri, şarjörleri falan. Çantama gidiyorum. Yok ya yok yok. Bu ne lan? Ya hiçbir şey değil. Bana çanta gerekiyor ya. Mermi değil. Ha şunu ver. Bayağı gerekiyor. Tabanca mı lan o? Tamam. Abi ya bana şey gerekiyor. Kask kask var. Kaskı ver. Aha çanta. Aha dürbünü geldi bunun. Bu nasıl dürbün lan? Neyse. Güzel dürbüne benziyor. Oha katana var lan. Oha hepsini doğrayacağım şimdi. Gelin lan buraya. Gelin lan gel lan. Oo pompalı çıktı lan. Pompalı tüfek. Pompalı. Pompalı tüfek. Pompalı. Abi uzun var. Ne binizi var ya doğrayacağım. <laughs> Şuraya ben bakmadım. Oo bak burada bir kill alınmış. Ne ara aldınız lan? Uzi var. Oo üç seçenek gerek olabilir. Tuz. Ha, tamam bizimki daha iyiymiş. Burada bir kutu var. Onu sandığı açalım. Ya her şey almışlar. Hadi adamın şeylerim bir şeylerim yokmuş. Bilmiyorum. Abi Uzi'yle de adamı alınır. Arkadaşlar bu Uzi'ydi değil mi? Bir bakayım. Hmm. Aman neyse bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an diyoruz da <clears throat> hiç adam bulamadım. Adam arıyorum şu an. Gelin lan kill alın. Arkadaşlar oha herkes Uzi var lan. Bu nedir bir şey? Nasıl bir şeydir lan bu? Hop hop. Oğlum kimse yok lan burada. Ya abi kimse yok. Aa Furkan. Ay Furkan. Aha. İşte bir adam gördüm. Hemen yere yatmış salak gibi. Selam. Lan kaçma lan, dur dur dur. Dur bir dakika. Aa lan. Birleş. Bunu da aha. Adam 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 adam. Selam lan salak, ne yaptın? Niye buraya geldin? Şimdi tek at. Tamamdır. Ver şu kutudakileri. O V M I A K M. E, ne alsam şimdi şunu ver lan. Tamam mı? Eee A G M Pompalı tüfek mermisi yok. Şunu alayım. Tamamdır. Bakalım bunun dürbünü nasıl bir şeymiş. Tamam güzel. Bir şey yaranabilir. Yani oğlum dur, ben benden bir kill almıştım. Ama bunlar ne varmış? Oğlum Uzi'nin mermisi var. Allah adam varmış. Bir tane adam beleş, bir tane adama. Ama ben aldım. Vallahi deri beleş buldum ha. Hop çık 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 şuradan çık çık. P U B G Mobile oynamayanlar da arkadaşlar oynayın. P U B G Mobile yazın çıkar. Ya ben buraya girmiştim lan. <clears throat> Ya arkadaşlar ben bu videoda birinci olmak istiyorum da. Baya Allah Allah ben ne sıkıyorum? Silah sıkıyormuş. Uzi ile devam edelim. Kardeşim Allah şurada oğlum. Üşümüyor musun lan sen? Üşümüyor musun? Seni ben bir katanayı döveceğim. Gel lan buraya. Gel. Al lan canın gitsin biraz. Of canın gidiyor mu hakikaten lan? Üç numara gel. Canı gidiyor mu lan buna? Oha! Bana vurdu da benim canım gitmiyor. Ya kendisi vuruyor. Sen salak döverim seni ha. Run ve taklidini yapıyorum. Superman punch yapıyor. Bakın şimdi Superman punch yapacağım. Bakın dur nasıldı lan lan. Oh boom! Superman punch. Yine göstereyim arkadaşlar. Oh Superman punch. <laughs> Yine gösteriyorum. Hop Superman punch. Hmm. Bomba çıktı. Bomba. Lan oğlum katanım var. Katanım var. Çantamın oradaymış. Katanayla herkes doğrayacağım. O haritamıza yer tamam. Tam yerindeymişiz ha. Çok iyiyiz. İyi ki buraymışız. Orada adam da yok ki ya. Hatta ben görmedim. Onlar mı öldürdü? Bizimkiler mi öldürdü ya da başka birileri mi öldürdü? Bilmiyorum. Dur lan şuradan geçebilir miyim? Geçtim valla.
Şu dördüncünün yanına gidelim. Bayağı uzaklara gitmiş oğlum, sen nereye gittin öyle? Bak şimdi bak atlıyorum. Oo, değmeden atladım ya, cidden atladım. Bak şimdi bak arkadaşlar. Oo, pum, pum. Buradan bir şey atlasam bir şey olur mu lan? Neyse kar lan orası. Bir şey olmaz. Hop kar. Lan niye gidiyorum ben? Abicim ben nereye gidiyorum? Yok lan. Dur. Ben biraz adam avlayacağım. İki leşim var. İki leş. İki leşim var. Adamların hepsi de can dolu. Arkadaşlar bunda birinci olacağım. Birinci olacağım. O altmış sekiz, altmış sekiz kişi kalmış, kalan kişi. Videoda bayağı uzadı arkadaşlar. İnşallah izlersiniz. Videoda biraz acaba Allah Allah ben ne yaptım? Telefon oynarım arkadaşlar. Hani şey bastım. Arkadaşlar ee, yani şey ee, uzun olduğu için izlersiniz. Keşke o birinci maçı yapmasaydım. O biraz gereksizdi. Neyse orada ben yani boşver. Arkadaşlar keserim. Kesmem. Arkadaşlar videoya bakacağız artık. Arkadaşlar ben biraz bir durdurayım, videoya bakacağız. Biraz durduruyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Şu an yarıda kaldık. Oynadık bayağı arkadaşlar yani. Oynadık. Görüşürüz. Bay bay. Boom.